Tekrardan merhaba arkadaşlar. İncir rakısında üçüncü bölüme geldik. Burada da e, suma damıtımına geçeceğiz. İçindeki anason tohumlarını direkt kazana boşaltmıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir kaba alıp anasonları dibine, kazanın dibine teması olmadan, anasonları yakmadan işlem yapacağız. Sumamızı kazana alalım. Kazana aldıktan sonra içerisine bir miktar daha temiz su katıyorum. Bu soğuk su arkadaşlar, kettle olduğuna bakmayın. Yaklaşık bir iki litre kadar ki tabanda yine yanma olmasın diye. Süzgecimizin kapağını kapatalım. Şöyle şu şekilde ve ve imbiğimizin kapağını kapatarak kurulumunu başlayalım. Kurulumu yaptıktan sonra ateşimizi yakıyoruz arkadaşlar. İlk başta yüksek. Çok hızlı yükselecektir sıcaklığımız. Zaten miktar olarak az. Bir de alkol var içinde. Ocağımızı yakalı yaklaşık üç dakika oldu. Şu anda elli yedi derecede kazan, kırk sekiz derece. Miktar az olduğu için, bir de alkol yoğunluklu olduğu için çok hızlı yükseliyor arkadaşlar. Buna dikkat edin. Çöp kısmını alacağız. yetmiş sekize ulaştığında da reflux'a geçeceğiz. Kazanımız altmış beş dereceye. Damlalarımız gelmeye başladı arkadaşlar hemen. Kolonumuz elli üç derecede. Ateşimizi çok fazla harlamaya gerek yok. Ani basınçta kapağımızı yerinden çıkartabiliriz. Biraz kıstım ateşi. altmış altı derecede. Şu anda altmış yedi derecede. Damlalarımız gelmeye başlıyor ilk çöp kısmı. Şimdi yetmiş derecede arkadaşlar. Damlalar bayağı hızlanıyor. Biraz daha kısıyorum ateşi ki bir sorun yaşamayalım. Damlalarımız hızlandı. Belli oluyordur.
yetmiş iki derecede kazan. Kolon altmış beş derecede. üç buçuk dört litre yüzde doksan seviyesinde etil alkolümüz vardı. Bundan yaklaşık beş yüz mililitre baş kısmını ayıracağız. yetmiş bir derecede, biraz daha kısıyorum. Damlalar akar hale geldi. Kıstım iyice arkadaşlar. Çünkü buharlaşma daha hızlı, dereceler daha geç tepki veriyor. yetmiş sekiz derecede, yetmiş beş derecede kıstım altını iyice. yetmiş yedi derecede kolonumuz, yetmiş dokuz derecede kazanımız. Şimdi reflaksa geçebiliriz arkadaşlar. Reflaks çalıştı. Damlalarımız biraz daha yavaşlayacaktır. Kolonumuzun ateşi yavaş yavaş düşüyor. yetmiş yedi, yetmiş altı. Damlalarımız da yavaşladı çünkü reflakstan geri dönüyor buhar. Bunu alıp baş kısmı için ayırdığım, ayarladığım şişemize geçebiliriz. Baş kısmında parot kullanmayacağım arkadaşlar. Direkt bu dolunca parota geçeceğim. Baş kısmını aldık arkadaşlar. Parotumuza geçebiliriz. Parotumuz dolduktan sonra alkol metremizi yerleştireceğiz. Evet arkadaşlar, parotumuz doldu. Bakalım alkolümüz kaçla geliyor? doksan üç ile geliyor arkadaşlar. Şimdi burada şunu yapacağız. Bunu yaklaşık iki üç saat sürer sonuna gelmesi. Daha önceki gibi yirmilere otuzlara kadar değil, elliye kadar alacağız. elliden sonra da kuyruk gelecek. elliye ulaştığımızda alımı durduracağız arkadaşlar.
Şimdi devam etsin sonuna kadar. Damıtımda yaklaşık üç buçuk dört saat oldu. Ve artık görüyorsunuz damlalar beyaz geliyor ve yüzde elliye ulaştı. Bundan sonra kuyruk gelecektir arkadaşlar. Artık damıtımı sonlandırabiliriz. Damıtımı sonlandırdık. Şimdi bakalım toplamda ne kadar ve kaç derecelik alkolümüz var. Parotun içini de alıyoruz arkadaşlar. Bunun içinde de rakımız var. Son alınanlarda anason yoğun olur arkadaşlar. Anasonun çoğu buradadır. O yüzden bunu atmayın. Bunu da alıyoruz. Dikkatli bir şekilde. Toplamda seksen sekiz derecede seksen sekiz derece alkolümüz var ve iki bin dört yüz mililitre. Şimdi bunu yüzde elliye seyreltelim. Seyreltme işlemini temiz, pH derecesi yüksek içme suyundan yapın arkadaşlar. Seyreltme işlemini yaptıktan sonra tam yüzde elli arkadaşlar. Toplamda iki bin beş yüz, şey, dört bin beş yüz mililitre rakımız var. dört buçuk litre. Şimdi renk ve tat testine bakalım. Evet, rakımızdan bir miktar aldım arkadaşlar. Şöyle ufak bir şey. Şimdi bunu soğuk suyumuzla, evet, bakalım şimdi. Hmm. Çok güzel olmuş arkadaşlar. Yumuşacık bir incir rakımız. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen.